Ucuz mu yoksa değer tuzağı mı? Endeksin FK'sı düştü. PDD oranı 1'in altına indi. Bu ucuzluk mu gösteriyor yoksa karlılıklar düşmeden fiyatlar mı geriledi? Bir endeksin çarpanı neden düşer? İki ana sebep var. 1. Fiyatlar düşer ama karlar yerinde kalır ki bu durumda endeks gerçekten ucuzlamıştır. 2. Karlar düşer, fiyat sabit kalır. Bu durumda çarpan düşük görünür ama aslında karlılık eriyordur. Bir diğer bakış açısı, endeks ortalaması düşük görünürken aslında bazı sektörler yüksek çarpanla, bazıları düşük çarpanla işlem görebilir. Mesela bankalar ve demir çelik düşük çarpanla, teknoloji ve gıda şirketleri ise yüksek çarpanla işlem görür. Bu nedenle sadece endeksin değil, endeksi taşıyan sektörlerin de analiz edilmesi gerekir. Sonuç olarak çarpanlar ancak karlılıkla, faiz ortamıyla ve beklentilerle birlikte değerlendirilirse anlamlı olur. Endeksin çarpanı düşük diye hemen fırsat demeyin. Önce neden düştüğünü anlayın. Yani düşük çarpanlar iki anlama gelir. Ya fiyatlar baskılanmıştır, piyasada fırsat vardır ya da karlar geçici olarak yüksektir, geleceğe güven azalmıştır. Bu ayrımı görebilmenin en pratik yolu Finnet 2000 endeks analizi sayfası. Burada endeks bazında FK, PDD, piyasa değeri, halka açık piyasa değeri ve temettü verimi gibi göstergeleri tek ekranda görebilirsin. Eğer siz de endeks değerlemelerini yakından takip ediyorsanız kendi yorumunuzu da aşağı yazın lütfen. Endeks gerçekten ucuz mu yoksa yeni bir değerleme dönemi mi başladı?